Hadi bak.
O ne lan?
Ne bileyim lan. Bir sürü şey var üzerinde. Atmışlar şerefsiz. Bir kilo yok amına koyayım. Bir hava kilot olaydı.
String mitring yok mu içinde?
Vallahi yok lan.
Kameraya çekiyorum amına.
Vallahi bak.
Fotoğrafından olmuyor. <laughs> Düşersen ne dersen bari sekürite sosyala bildirek patron bizi mecbur çıkarttırdı buraya diye.
Ne lan amına koyayım?
<laughs>
En azından bir şey olur diyor.
Canlı yayında düşme yalnız ha. Oraya çek gittin oradan nereden ineceksin? Şu aradan in bari.
Bak bir oraya gidelim bak.
Ne ola şu kuterlerin oradan in o aradan.
Ha gidelim merdivenden şuradan gidelim doğru değil mi?
Plafonun üstüne basma da.
Bak bu bir rüzgar çıkıyor ha oğlum yukarı doğru böyle. Tamam mı?
Tamam tamam.
Şimdi bir de oraya gideyim orayı keseyim.
He.
Dolanayım gideyim diyor.
Ondan sonra şuradan in ya bir yerden.
Bir atlarım onunla beraber lan. Başımızdan atlarım. Kolu yapılırmış burada ha.
Lan bunun içi daha dolu lan.
Aha suyun nereden geldiği belli oldu şimdi. Tamam oğlum. Suyun nereden geldiği belli oldu.
Var mı?
Sanki.
Delik mi var?
Kırılmış. Bak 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 suya bak.
Dur akıtma lendeverin üstüne.
Bakıyor ki akmış akacağı yani.
Amına kodunuz lendeverin o zaman.
La bitmez bu çocuklara.
Ay yavrum vay. Tol mu kırılmış oradan?
Hı?
Tol mu delinmiş?
Hı hı.
Aman şey lambayı da alıp indirme aşağıya bunu.
Ne oluyor mamul indirirsen? Nerede lan? Bak amına koyayım, nereye gitti lan bu şerefsiz?
<laughs>
Hı?
Amına kodum. Akif'in korniyerleri morniyerleri indiriyorum aşağı.
Vallahi bilmiyor mu? Bak bayağı uzak gözüküyor ne aşağıda?
Ha. Aga sanki paraşütünü atlayacaksın gibi duruyor.
He?
Paraşütünü atlayacakmış gibi duruyorsun diyor.
Allah Allah.
Seni Facebook'a koyayım böyle.
He?
Facebook'a koyayım seni böyle diyeyim.
<laughs> Vallahi mi? Atasyon! Akif! Efendim kucaklarım bak ha. Tamam şuradan karşıya geçeyim, oradan demiri bağlayayım ben.
Ha olur. Çıkmışken hepsini yapam.
Vallahi.
<laughs> Amma tozuttun ya.
Niye lan?
Burnum kaşınıyor ama. Hapşıracağım.
Abo. Masaya feka feka.
<laughs> İla kaçtı oluyor.
Bak hamur bak durur şunlar ha.
Ha ha onları kaybetme aga.
Yok yok.
Don lastiği yapacağım onların hemen.
Bak hele.
Ha. Daha üstündekiler hep sıyırıp alırım ben onların amına.
Bir de bak. Yok bir şey yokmuş ya. Götüren bir de makine kiralayacağım şunları gidelim diye. Deviyenin içine koydu bunları. Bak. Eline sağlık. Şimdi sen buraya ticaret nasıl vereceksin bana? Şey merdiveni çıkabilir.
Ben veririm ben sana, sen kafanı yorma. Sen düşmeden bir o tarafa geç.
Heh.
Tamam. Canlı yayın bitti, kapatıyorum kamerayı.
Kapat abi.